Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Değerli izleyiciler, sevgili aboneler, ben Hasan Özdemir. Bugün Balıkesir Gönen Sarıköy mahallesindeyiz. Size ana yola 15 metre cephesi olan 350 metrekarelik bir arsayı tanıtacağım. Sevgili izleyiciler, burası eski bir belde. Şehir şebeke suyu olan, elektriği olan, yakında doğalgaz projesi olan bir yerleşim yeri. 350 metre alana sahip bu parselimiz 700 metre meraya sahip bir alana yakın. Arka tarafımız zaten Sarıköy Ovası. Hem şehir hayatına yakınsınız hem köy hayatına yakınsınız. Ayağınız çamura değmeden bir 350 metrekarelik bir alana sahip olabileceğiniz bir arsayı size hem drone görüntüleriyle hem de yapmış olduğum çekimle tanıtacağım. İyi seyirler diliyorum. Numaram 0505 350 55 93. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum. İyi seyirler. Tamamdır abi. Değerli izleyiciler, sevgili aboneler, Balıkesir Gönen Sarıköy mahallesinde 350 metre kare alana sahip olan arsamız burasıdır. Ana yol kenarında, asfalt kenarı, merkezi konumda olan, karşısı mera, bahçemiz burasıdır. Yan tarafında evler görünmekte. İstediğinizi bahçenize ekebilirsiniz. Şebeke suyu olan, elektriği olan yan taraftaki parseller burada. 350 metre büyüklüğünde parsellere ayrılmış ana yol kenarındaki bahçemiz. Abi burada şebeke suyu var değil mi?
Şebeke suyu.
Elektrik var, elektriği var. Zaten burası
Şebeke suyu sona kadar gidiyor.
yeni mahalle olarak geçmekte. Eski belde teşkilatı varken yeni mahalle olarak geçmekte. Sevgili izleyiciler, görüyorsunuz ana yol kenarı, karşısı 600-700 dönüme yakın köy merası. Köylüler buradan küçükbaş, büyükbaş hayvan damlarını yaparak bedelini devlete ecri mislini ödeyerek dam yapıp gelirlerini sağlamakta, hayvancılık yapıp Hobilerini gerçekleştirmekte. Ana yol üzeri görüyorsunuz sevgili izleyiciler. Bakalım burası kime kısmet olacak? Değerli izleyiciler, koyunlarımız, sopanızı alarak koyunlarınızı hemen meraya salabilirsiniz. Mera hemen üstümüz. Şurası meraya ait alan. 700 dönüme yakın bir meraya sahipsiniz. Evet, koyunlarımız bu şekilde.